Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hava çok sıcak. Bugün çocuklarımıza şöyle bir şey aldık. Küçük kızıma yüzme havuzu aldık. Şöyle göstereyim, bir metreye seksen dokuz. Ondan sonra böyle bir şey aldık. Büyük kızlarıma da böyle bir şey aldık. Böyle yüzme havuzu. dört metreye dört metre. seksen dört santim derinliği. Su dolma, dol, dolan yer. Evet arkadaşlar, ilk baştan şunları bir arkaya doğru götürelim bahçeye. Bu aşa-, bu aşağısına geliyor arkadaşlar. Yok, bu mu aşağıya geliyor?
Bu aşağıya geliyor herhalde, değil mi?
Her neyse. Bu aşağısına geliyor. Burada pislik girmesin diye sonradan üstünü kapatacağız. Bunun da dediğim gibi küçük kızıma. Şimdi bahçeye doğru gidelim.
Geri geleceğiz zaten. Bırakın onları.
Bak, videoyu sallama, çok şikayetçiler ona göre. <laughs> Ne oldu? Siz de mi yüzmek istiyorsunuz? He? Yüzecek misiniz siz de? Hadi gelin yüzün. Gelin. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar bugün otları biçtim. Böyle dümdüz oldu. Nereye kuralım?
Ee, tek havlu vardı. Şuraya yapalım. Aynen. Ondan sonra Saadet'in aşısı vardı. Onu götürdüm.
Hangisini aşağı yapalım? Mavi mi yeşil mi?
Fark etmez Şat. Hangisi daha kalınsa onu altına alalım.
Yeşili, yeşili otu, ota şey yapalım.
Evet, yeşil ota yapalım o zaman.
Sonra patlar havuz.
Şey, balonun altına.
Sonra patlar havuz.
Naylon aldım da. Gece gitmeden balonu kuracağız. Anca dolar.
Evet arkadaşlar. Bugün, bunun büyüklüğü de dört metreye altı.
Yarım olmuyor o zaman dik. Hani şey gibi değil. E, o üstü balon gibi. O kenarları balon.
Dur bakayım bakayım.
Bu da bayağı ince lan.
Evet anne, onu bir şey olmaz ki altında.
İnce mi?
Onu anne ben artık yarın bir uğrarım.
Aa.
Kendim terminim de var yine yarın sabah dokuzda. Olmadı çıkınca Tahan'a bir uğrarım tekrar. Hiç haber gelmedi. Eczaneci arayacaktı aslında adam.
Bayağı bir büyük arkadaşlar. Annem hala şey yapıyor. Evet, bu Saadet'e.
Ee, baş, başka marka mı getirdi?
Şu altındakini versene Ceylin.
Jane alır mısın?
Bize de çok bize de çok büyük. Beş bin var.
Hadi Ceylin.
Jane onu da al. Ha.
Hmm. O zaman ben yarın sabah yine bir Tahan'a uğrayacağım.
Oo, bayağı bir büyük. Saadet çekil, bizi kaplayacak.
<laughs>
Aynen öyle.
<laughs>
Lia onun üstüne basın kızım.
Aha. Bastım. Oo. Oo, bayağı bir büyük.
Öbür türlü yapmam lazım. Bura uzun tarafmış.
Tamam anne, ben yine Tahan'ı bir ararım.
Saadet.
Dur, dur.
Evet tamam.
Gidelim o zaman ben. Sonra haberleşiriz anneanne.
Bayağı büyük arkadaşlar.
Şimdi Recep'e yardım edin de konuşuruz yine.
Çıktı.
Arkadaşlar çok zor.
Anne?
Bu. Çok mu zor?
Ha, düğmelere bastın değil mi?
Bu bu.
Ne? Bu mu?
Ya.
Tamam, üstüne koy, evet. Üstüne koy. Arkadaşlar tam.
Oh, der ist aber groß.
Evet, bayağı bir büyük.
Sag nicht, dass der Pool auch so groß ist.
Ben o aşağıdakini aldım demedim mi size?
Aldı ya Ceylin elinde.
Evet arkadaşlar, şu anda oldu.
Düğmelere bastım değil mi anne?
Bayağı bir büyük bu.
Düğmelere bastım.
Bu bayağı bir büyük. Buraya yapalım. Bence burası gölgelik burası.
Ee, Recep'e yardım ediyor mu? Hep düğmelere bastım. Evet.
Hepimiz.
Bakın bu resmen mantar evi.
Ceylin.
Burada da mantar var.
Evet.
Yok anne.
Sadece mantar evi aldık.
Zaten haberleşiriz.
Ama havuzlu mantar evi.
Hadi
İçinde su mu var? Değil.
Evet.
Aa, bir dakika.
ver onu bir açayım ben.
Buradan akıyor mu?
Ya.
Keşke şey alsaydım.
Evet arkadaşlar.
Hiç aklıma gelmedi.
Bizimki geliyor, bizimki geliyor, bizimki geliyor.
Şeyi fes yapmak için o şeylerden.
Ne?
Arkadaşlar şimdi daha iyi göstereceğiz.
Ben sana aldım.
Çünkü böyle yan olunca kötü oluyor. Çok büyük. İçinde pompası yok mu?
Var var.
Ha.
Hepsi var.
İyi, bıçağımız yok değil mi?
Bıçak lazım.
Dur.
Ee, <laughs>
Yaşa baba. Doldurup da istetme.
ben
Kızım o sekiz dokuz saat anca dolar.
bayağı bir büyük ama.
Bence bugün <laughs> bugünü unutun, yarın yüzersiniz anca.
Evet.
Tamam.
Çünkü
Ya?
burada anne ve baba da içinde var. Burada ve üç tane de çocuk var ve hepsi de büyük. Ve annenin babanın nereye geliyor?
Birisi aldı. Ceylin koş kızım. Naylon al, naylon al. Uçuyor. Ha, bunun içine sok.
Evet, bıçak getirmediğimiz için <laughs> yağ bıçağıyla.
Ya bıçak. Bunu da kıçıma aldık ya.
Oo, o anne
Bu da bayağı, bu da
O neymiş?
mantar var.
aa şey bu.
Cool. Oyuncak çıktı içinden. Bu kartonları da sok annem kaşığı.
Bayağı bir güzelmiş. O da büyük Saadet için. Saadet için güzel.
Anne. Anne.
Ben yaptım Şat.
Yo, başka bir şeymiş.
Oradandır herhalde.
Oradan.
Oradan oradan. Anne ondan niye şişiriyoruz? İçinde pompa çıkacak ya, pompayı da şişirelim. Olmaz mı?
İçinde pompa
İçinde.
Aa, pompa mı?
olduğunu zannetmiyorum.
Bak orada bu.
Kızım o su pompası. Şişirme pompası değil.
Aa, bir daha lazım.
Ne lazım?
Bıçak.
Şişirme pompası. Değil mi? Aa, çok kötüymüş. Pompası. Bayağı bir kaplamışlar ama. Ay. Evet, Saadet'in şişiyor.
Şat ne diyeceğim? O pompayı bırak şimdi. İlk başta bir pulu serelim. İlk onu sermemiz lazım.
Ben
Anne korkma, şişirdim biraz. Anne, şişirdim biraz. Öğreniyorum yavaş yavaş değil mi? Anne. Arkadaşlar şişirdim biraz.
Ne var kızım onda? İçine üfleyeceğim.
Öğreniyorum yavaş gene. Wow.
<laughs> Wow. Ben bir babana yardım edeyim ya. Ay, das geht jetzt nicht alleine. Bu neymiş?
Anne bunun içinde bunun şeyinde göster şey gösteriyordu.
Şunları toplayın da içine. Ceylin uçmasın Ceylin.
Aa, evet. Bu ne? Ha.
Oh, ist das eine Anleitung? Ich glaube schon.
Glaube ich schon.
Şişti şimdi bu.
Baba bu kadar mı büyük? Bayağı bir büyükmüş.
Şimdi bunun desene şey oluyormuş. Gel. Dur geliyor. Bu ne? Bundan çıktı. Nasıl açacağız?
Ha.
Şişirmemiz lazım. Şey olsun diye.
Yuvarlak değil mi?
Bu şişecek mi? Ah du Scheiße, bu neyle şişecek?
Ee,
Nerede pompası var?
pompa.
Çat bu Wasserpompe.
Hayır anne bak. Anne orada pompasına göre bir şey var.
Ay,
Bence masa pompa değildir.
Lup diye gireriz.
Biz nasıl şişirelim?
Oha, wie ein Schwimmbad ist.
Nein. Bu şey. Suyu akıtıyorsun.
Diye gireriz.
Ama bak burada.
Hı.
Şadet, bu senin bıcı bıcı. Bu Şadet'in bıcı bıcı. Ben nasıl girdim?
Senin bıcı bıcı.
Ya.
Süpürgeyi mi getirsem ne yapsam?
Lazım getir.
Bence tek burasını şişireceğiz. Bir süpürgeyi getireyim ben ha.
Burayı...
Anlatım yok mu ya bunun?
O değil mi? İşte.
Şunlar pompa yeri bak. Ama bu pompa şey yapıyor tek. Suyu de, de, değir dayı mı ne diyorsunuz? Oh. Das ist Ding. Das kann ich aufblasen.
Evet arkadaşlar. Şimdi havuzu şişirmek için süpürgemizi kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bura süpürge çekiyor. Öbür tarafa takınca da havayı geriye veriyor.
Yanlış yaptım.
Şöyle.
Buraya takacaktık bunu.
Şimdi havayı geriye verecek arkadaşlar.
Bir de bulursam şeyini. Hiç kullanmadığım için. Neredeydi o? Elini bir yere sokuyordum, şuraya bir yere.
Ne, ne arıyorum ki?
Düğme gibi bir şey var içinde. Allah Allah. Ama şey orada bir şey var.
Ya.
Ona basınca turbo çıkıyor.
Arkadaşlar bayağı bir soğuk, sıcak.
Nasıl yapalım? Oraya mı gelin, bunu mu çevirelim? Bir çevirelim bunu. Hadi bak.
Neyi çevireceksin?
Tuğla. Süpürge. Biraz daha. Dönelim bence tam böyle gelsin pompayı.
Bence orası birazcık şişti.
Dur bir.
Böyle bak. Arkadaşlar bakın böyle.
Evet. Hı.
Böyle de yüksek.
Hı.
Anne güzelmiş ama.
Ah yet yet yet.
Ha evet, şimdi bak. Arkadaşlar.
O sadece üstünü şişiriyor.
Tabii tek üstünü şişireceğiz.
Altı da lazım.
Hayır.
Daha bak siyah tarafını şişiriyor.
Şişiriliyor mu orada?
Evet. Şu anda havaya kalkıyor.
Benim anladığım orası şişmeyecek. Orası su doldukça düzlenecek.
Bilmem.
Şart o su doldukça düz olacak böyle.
Hayır.
Patlamasın ha bir de.
Aa.
Ama burada delik.
Öyle olmaz.
Yeter mi?
Orası yeter şimdi.
Yeter.
Şimdi. O siyah tarafını şey yapalım. O siyah tarafı nerede? Onun pompa yeri.
Ee,
O değil.
Meinst du, bir bak bir orası mı şart?
O değil.
Nein.
buradan suları çıkartabiliyorsun. Burası pompa değil.
Değil bak değil. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bunu böyle düzelteceğiz.
Galiba.
Su dolduracağız. Bitti. Su mu var? Şu.
Buna bir şey takılmıyor. Öyle bir şey göstermiyor.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi bunu şişirdik ve orada gösterdi. Bu yani su doldukça kendisi şişiyormuş. İlginç.
Arkadaşlar.
Das? Ha, içinde filtresi.
Ayaklarımı
Ya buraya mı koyalım şey?
Şart bak böyle yapalım gel.
Kabel kanalı.
Dur böyle yapalım.
Ya kabel.
Bunu oraya takalım.
Anne çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Anne bazen saatinde bu diyecektim mi?
Natürlich.
Annem olunca <laughs> yoksa bu olur. Bayağı bir şişi yani bayağı bir dolduracağız çünkü.
E herhalde Saadet'e çok büyük o.
Evet. Yoksa ama hı.
Burada da var. Burada da var anne.
So. Und was ist das Schatz?
Hortumu getireyim mi? Hı.
Bunun da bir şeye bir yararı vardır kesin.
Bir tane daha. Bence yukarı bir yere geliyor. Çünkü öyle duruyor.
Gel Saadet. Her yere otur.
Üç tane parça. Böyle bir tane, bir tane böyle.
Buraya mı geliyor?
Bakın arkadaşlar ne kadar büyük oldu.
Schatz böyle galiba bilmiyorum ama. Böyle de olamaz.
Evet, dört metreye dört metre.
Pompamız da hazır. Su pompası. Ceyranımız da hazır. Pompa için.
Çok güzel, çok güzel. Lup lup diye izleriz. Lup lup diye izleriz.
Taktık arkadaşlar. <laughs> Güzel mi havuzun içi? Çok güzel.
Hadi çıkın bakayım.
Tamam. Çıktık.
Tamam baba.
Devam. Annenin yanına.
Orada. Yeter Schatz.
So.
Anne sonra izleyebilir miyim?
O pompayı niye takmadın Schatz?
Das müssen wir doch noch gar nicht anmachen, oder?
Anne sonra izleyebilir miyiz?
Ha.
Baba sonra izleyebilir miyiz? Annem izin veriyorsa.
Az bir çekilir misin önümden? Soll ich dir helfen, Schatz? Tutayım mı onu? Suyu.
Anne sonra izleyebilir miyiz?
Tutar mısın?
Aslında suyu kapatsan.
İlk, ilk başta ona tak diyor ama suyu. Bir şey olmaz ki dışarıda aksın.
Al. Takıyorsun.
Tamam.
Al.
Tamam mı?
Evet.
Böyle tek tık diye.
Evet. Bak geliyor orada.
Ana e bunu takmadım ben.
Dedim mi?
Pompaya doğru akmasa.
Eşek arı geldi.
Gerçi pompa biraz şeydir herhalde. Suyu empindlich olamaz o kadar.
Ya peşinden dolaşır öyle.
Ben bir şey yapmak istemedim.
Şu an kimse girmiyor söyleyeyim.
Evet. Sade hayır aşkım. <laughs> Sade.
İyi ki girmiyor dedim. Tamam tek o girebilir.
<laughs>
Bırakın. Ne yapıyorsun?
Hadi baby shut it do de. <laughs>
Hayır girmiyorsun. Sana girmiyorsun dedim.
Evet arkadaşlar. Su hortumunu taktık buraya. Buradan böyle Suyu doluyor arkadaşlar.
Acaba onun şeyi var mı ya?
Neyi? Burada da pompası var. Dediğim gibi su pislendikçe o pompa temizliyor suyun içini.
Bir aynen öyle düzelteceğiz.
Aa Saadet bak çamur yaptım oraya.
Saadet Hanım.
Çamur yaptım.
Daha bismillah demeden pisletiyorsun içini.
Hava otuz derecelerde arkadaşlar.
Saadet otur, otur.
Lia, kaldırma kızım, tutamazsın öyle on saat.
Saadet otur. Anne, anne. Kirletecek ha.
Şimdi oldukça düzeltmemiz lazım.
Ya neden oturtturdun çocuğu? Saadet kalk kızım.
<laughs>
Ne oldu şimdi?
Gir Saadet. Gir. Böyle yat.
İnsan bu kadar su hastası olamaz.
Acayip suyu seviyor ya.
Saadet yat yat. Yat.
Böyle yat.
Hayır.
Acayip suyu seviyor.
Üşür bak.
Saadet. Yat, yat.
Evde bile öyle arkadaşlar.
Buz gibi şu an.
Duşa girmek için acayip ortalığı yıkıyor. Acayip bağırıyor suya girmek için. Çok su hastası ya.
Saadet böyle yap Saadet. Saadet böyle yap. Böyle yap. Yap Saadet yap. Saadet. Yap Saadet. Saadet.
<laughs>
Ay ya. Ne oldu şimdi?
Ay güzelim.
Aydın. Çekil Cilmaz.
Kızım, breakdance yapıyor. <laughs> Gülüyor bir de.
Öyle doldukça mecbur bir şekilde içini düzleteceğim.
Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdi bu burun dolma... <laughs> Yalan da yap ya.
Hayır kayıyor.
<laughs> Ha, bu sefer kaçtı.
Acıdı mı? Islandın.
Anne ben yerim bakın.
<laughs>
Saadet yanıma gel kızım.
Evet arkadaşlar.
Ben tükürebilir miyim?
Bu su dolması için bir üç saat dört saat sürer değil mi?
Anne.
Böyle yaparsan ama kapatırım suyu.
He? üç dört saat sürer değil mi?
Fazla sürer.
Daha mı fazla sürer?
Bence sürer.
Hadi beş altı saat diyelim. beş altı saat beş altı saat şimdi suyu dolduracağız arkadaşlar.
Ya beş altı saat sürer.
Yine girme ama çimene basıyor.
Şimdilik videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Suyu doldurduk. Şöyle içine oyuncakları falan da koyduk. <laughs> Bu tabii ki çıkacak abi. Üzeri, üzerini kapatmak için.
Arkadaşlar bu kadar su doldurduk şimdilik. Fazla derin yapmak istem, e, yüksek yapmak istemiyorum. Çünkü küçük kızlarım var biliyorsunuz. Hani fazla derin olmasın. O normalinde şöyle göstereyim. Daha, daha da çıkıyor yani. Daha da yükseliyor. Ama bu kadar su arkadaşlar tam tamına altı saat kırk üç dakika sürdü. Evet. altı saat kırk üç dakika sürdü arkadaşlar. Bu kadar su yeter. Şimdi biz eşimle buraya bunun üzerini kapatacağız o şeyle, folyoyla. Hani pislik falan girmesin diye. Evet arkadaşlar. Şimdilik video bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.